Saadet Partisi'nin 11. kuruluş yıl dönümü nedeniyle İl Başkanı Ali İhsan Oturak yazılı açıklama yaptı. Saadet Partisi'nin diğer partilerden ayıran 11 ana farkın bulunduğuna dikkat çeken Ali İhsan Oturak, Saadet Partisi milletimizin inancını, tarihini ve geleceğini temsil ettiği için çizgilerinden asla vazgeçmeyecektir dedi. Türkiye'de iki ana siyasal akımın bulunduğunu bildiren Ali İhsan Oturak, bunu rahmetli hocamız Profesör Doktor Necmettin Erbakan 50 yıllık siyasi hayatında ortaya koymuştu. Şimdi bu gerçeğin dünden daha fazla ortaya çıkmış olduğu görünmektedir diye konuştu. Saadet Partisi'nin dışındaki bütün partilerin taklitçi, batıcı ve işbirlikçi olduğunun altını çizen Oturak şunları kaydetti. Cumhuriyet Halk Partisi Büyük Kongresi'ni yaptı. Değişen ne oldu? Hiçbir şey. Sadece Halk Partisi'nin yüzü pudralandı. Ana fikir yine taklitçi, yine batıcı, yine işbirlikçi. Milli Görüş gömleğini çıkaran AK Parti birkaç ay sonra Milli Görüşü terk eden Has Parti ile içine alarak genel kongresini yapacak. Ne değişecek? Hiçbir şey. Yine batıcı, yine taklitçi, yine işbirliğine devam edecekler dedi.